Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayva reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Gıda boyası kullanmadan çok kolay, çok pratik bir şekilde düdüklü tencerede yirmi dakikada ayva reçelimiz hazır olacak inşallah. Lokum gibi nefis bir ayva reçeli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için büyük ekmek ayvalarından kullanıyorum. Ayvalarımın kabuklarını soydum. Suda bekletiyorum kararmaması için. Kaseyle ölçüyorum. Ayvalarımı doğradım ve çekirdeklerini de ayırdım bir kenara. Çekirdeklerini kullanacağız. Mutlaka atmayın. Bir kase ayvaya bir kase toz şeker kullanıyorum. Benim toplam yedi kase ayvam çıktı. yedi kase de şeker ilave ettim. Karanfil ilave ediyorum. Böyle dokuz yemek kaşığı su ilave ediyorum. Suyumu da ilave ettim üzerine. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağıma aldım. Fıslamaya başladıktan sonra on dakika pişiriyorum. on dakika pişti. Kapağını açtım. Kontrollü bir şekilde tabii. Ayva çekirdeklerimi ilave ediyorum. Yarım limon suyu ilave ediyorum üzerine. Şu anda ocağımın altı açık. Yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum ve on dakika kaynatacağım. Suyunun kıvam alması için on dakika kaynatıyorum. Kaynamaya başladı. on dakika kaynattım. Ocağımın altını kapatıyorum ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Eğer isterseniz kavanozlara doldurup sıcakken kapağını sıkıca kapatıp ters çevirip kapaklarını vakumlatabilirsiniz. Böylece uzun süre saklayabilirsiniz. Nefis bir ayva reçeli oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.